Ebu Derda radıyallahu anh'tan gelen rivayette o şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bulunuyorduk. Gözlerini semaya dikti ve şöyle buyurdu. İlim insanlardan aşırılıp kaybolacağı zaman ilim adına hiçbir şeye güçleri yetmeyecektir. Bunun üzerine Ziyad bin Lebid el-Ensar dedi ki, Kur'an'ı devamlı okuduğumuz halde ilim bizden nasıl aşırılıp yok edilecektir? Allah'a yemin ederim ki Kur'an'ı mutlaka okuyacağız. Kadınlarımıza ve çocuklarımıza da okutacağız. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ey Ziyad, annen senin hasretinle yansın. Ben de seni Medine halkının fakihlerinden saymaktaydım. İşte Tevrat ve İncil Yahudi ve Hristiyanların elindedir. Onlara ne faydası oluyor? Cüveyr diyor ki, sonra Ubade bin Samit'le karşılaştım ve kardeşin Ebu Derda nelerden bahsediyor işitmedin mi? Ebu Derda'nın söylediklerini kendisine haber verdim. Ubade bin Samit şu cevabı verdi. Ebu Derda doğru söylemiştir. İstersen insanlardan kaldırılacak ilk ilmi sana haber vereyim mi? Huşudur. Belki de büyük bir mescide gireceksin ve orada huşu içerisinde bir adam bulup göremeyeceksin.